Hayır.
Kalça yanlarında ağrılar olur. Niye olur hocam o?
Şimdi kalça ağrılarının çoğu sebebi aslında bel fıtıkları. Onu belirteyim.
Hı hı.
Veya nodüller var. Episakral lipom diyoruz biz ona. E, Kopman nodülü ya da onlar var. Onlar bile ağrı yapıyor. Klunel sendrom diyoruz. Sinir sıkışması var. Onlar ağrı yapabiliyor. Genelde bel fıtığı kalçaya vurarak ağrı belirtir. Yan kanal darlıklarındaki bel fıtıkları. Orta hat fıtıklar belde ağrı yapar. Hastaya diyorum ki sizde kesin bel fıtığı var. Diyor ki hocam belimde ağrı hiç yok ki. Evet, orta hat fıtığı değil.
Ama yansıyan ağrısı var.
Yan kanalı daraltıyor, yan kanalda kalçayı ağrıtıyor. İkinci bir şey kalça eklem kireçlenmeleri. Orada o da ağrı sebebi. O yüzden kasığa vurur, kalçaya vurur, yürürken zorlanır hasta. Onlarda da hidrojel yapılabiliyor kalça için.
Hı hı.
Aynı şeyler onun için de geçerli. Kök hücre, eksozom falan kalça için de geçerli. Ama hep söylüyorum, lütfen kilolarımızdan kurtulalım. Artık şu yemek ahlakımızı bırakalım. Yani biz Müslüman bir ülkeyiz. Peygamberimizin yemediği yemeği yiyoruz. Bu kadar yemeyelim lütfen. Hele ekmekten lütfen uzak duralım. Bütün arkadaşlarımız bahsediyor bunu. Glutenden uzak duralım. Ekmeğimiz maalesef hibrit tohum. O yüzden bize zararlı bir şey.